İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan çok kolay lif modeli paylaşacağım videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimizi açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle renkli ipimizle başlıyorum. Şöyle zincir çekiyoruz ilk olarak. 1 2 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane orta zincire batarak bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir tepeye bir fıstık. kapattım tekrar toplamda 6 tane fıstık olacak dördüncü fıstığımız kapattım beşinci fıstık bir zincir tekrar batıyorum kapattım 2, 4, 6 tane fıstık yaptık. Şimdi ipimi kopartmadan beyaz rengime geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi içinden geçtim. Tepeye en son yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tekrar tepeye bir fıstık. Tekrar. Burayı da arkadaşlar bu şekilde kapalı fıstık yapıyoruz. Bu şekilde burada da arkadaşlar beyaz rengimizi de 7 tane fıstık olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın renkli ipimizle 2, 4, 6 tane fıstık yaptım. Beyaz ipimizle de 2, 4, 6, 7 tane fıstık yaptım. Şimdi tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir ikinci fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Diğer fıstık. Sıradaki fıstık dibine battım. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. üçünü birden kapattım. Bir zincir tepeye dibine karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir tekrar bir tepeye bir dibine bir karşıya üçünü birden kapattım tekrar üçünü birden kapattım bir zincir bir tepeye bir dibine Bir de karşıya. buraya da bir fıstık üçünü birden kapattım. Şimdi beyaz ipimle bir zincir çektim. Bırakıyorum. Diğer renkli ipime geçtim. Buraya da bir zincir. Şöyle çektim. Tepe noktasına batıyorum. Buraya ipimi şöyle sabitledim. Tekrar bir zincir. Şimdi yine tepeye bir fıstık üçlü olarak yine devam ediyorum sıra sonuna kadar. Bir tepeye bir dibine bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar bakın şöyle sıra sonuna kadar geldim. Beyazı saydığımız zaman 1-2-3-4-5-6 renkli ipimize de 1-2-3-4-5-6 tane yatay fıstığımız var. Şimdi burada bir zincir çektikten sonra çeviriyorum. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim tepeye dibine karşıya üçünü birden kapattım bir zincir tekrar tepeye bir fıstık dibine bir fıstık karşıya bir fıstık üçünü birden kapattım bir zincir çektim. Burada da arkadaşlar yine altta yaptığımız gibi burada renkli kısma kadar geliyoruz. Bir zincir çekip beyaz rengimize geçiyoruz. Yine sıra sonumuza kadar üçlü olarak topluyoruz. Şöyle toplamda bakın burada 6 tane yatay fıstığımız var. Buradan da saydığımız zaman 6 sıra olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle Kenardan saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradan da 2, 4, 6 sıra olana kadar yaptık. Üstlerde yine 6'şer tane yatay fıstığımız var. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Şurada ipimi koparttığım kısım. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle köşe noktasına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, çevirdim. Buraya bir tane tekli fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir. Dibine bir. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir tekrar bir tepeye bir dibine bir karşıya üçünü birden kapattım bir tane zincir şekilde üçlü olarak topluyoruz şu renkli kısma gelene kadar kapattım bir zincir Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Bakın saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay fıstığımız var. Tam orta kısma kadar geldik. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimle de bir tane zincir çektim ilmeğin içinden geçtim burada fıstık tepesine battım kapattım bir zincir çektim şimdi beyaz ipimizle devam ediyoruz bir tepeye bir dibine bir karşıya üçünü birden kapattım bir zincir çektim burada da arkadaşlar altta yaptığımızın aynısını yapıyor sadece renk değiştik burada beyazın üstüne renkli renkli üstüne de beyaz yapacağız yine burada da aynı şekilde bakın şuradan bir sıra toplamda altı sıra olana kadar aynı şekilde yapalım Evet arkadaşlar bakın şöyle kenar kısımlarından sayarsak hepsinde altı sıra olması gerekiyor bu şekilde modelimizi tamamladıktan sonra şöyle renkli ipimi alıyorum bir tane zincir çektim bakın şöyle tam iki rengin tam ortasındaki noktayı şöyle sabitliyorum buraya ipimi sabitledim bir zincir çektim bir tane ilk olarak tekli fıstık yapıyorum kapattım bir zincir çektim şöyle bir fıstık yaptım karşıya geçtim bir fıstık şimdi kutu tekniği ilerleyeceğiz bundan sonra ikisini birden kapattım bir zincir çektim tepeye bir karşıya bir ikisini birden kapattım bir zincir tekrar bir zincir bir tepeye bir karşıya bir tepeye bir karşıya ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şu şekilde. köşe kısmına kadar ikili topluyoruz. Şöyle ikisini birden kapattım. Bakın tam köşeye geldik. 1 2 3 4 5 6 tane kutumuz oluştu. Şimdi burada köşe kısmına geldiğimiz zaman bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım bir zincir tepeye bir fıstık 1 2 3. fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi şuraya kadar arkadaşlar ikili toplayarak gelelim. Tam bu orta kısma kadar. Evet arkadaşlar bakın diğer orta kısma kadar geldim. Burada da 1 2 3 4 5 6 kutumuz var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 kutumuz. Burası da köşe olan yer. Şimdi yine bakın bir zincir çektim çeviriyorum. Buraya bir tane tekli fıstık. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım bir zincir çektim bu şekilde arkadaşlar kutu tekniğiyle devam edelim şu orta kısma gelince bir altta yaptığımız gibi yapalım bu şekilde bu köşeye gelip dönüp tekrar aynı şekilde yapalım sırasını daha sonra vereceğim Evet arkadaşlar şöyle renkli ipimle 1 2 3 4 sıra olana kadar yaptım Bakın bu şekilde şimdi beyaz ipimle de yine aynı şekilde köşe kısmından başladım ortaya gelince şöyle arttırma işlemi yaptım şimdi bakın bu kısmı birleştirme kısmını birlikte yapacağız. Bunun için tepeye bir fıstık karşıya bir fıstık buradaki orta kısmı atlıyorum bakın tam ortaya atlıyorum diğer fıstık tepesine batıyorum buraya bir fıstık şöyle üçünü birden kapattım bir zincir çektim tepeyi bir sıradaki fıstık arasına battım buraya da bir tane fıstık şöyle ikisini birden kapattım bir zincir çektim çevirdim ikinci sıradayız buraya bir fıstık karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar ikili olarak toplayalım. Şuradaki köşe kısmına kadar gelelim. Daha sonra dönüp yine orta kısımda arttırmamızı yapalım. Buraya gelince de burada yaptığımızın aynısını burada da birleştirerek yapalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle ikinci sıradaydık. Şöyle köşeye kadar gittim geri döndüm şimdi tekrar birleştirme kısmındayız bunu da yine aynı şekilde bakın tepeye bir fıstık karşıya bir burayı atlıyorum diğer fıstık tepesine batıyorum buraya da bir fıstık üçünü birden kapattım bir zincir çektim tepeye bir karşıya bir ikisini birden kapattım bir zincir çektim çevirdim bakın 3 sıra bitti şimdi dördüncü sıramızdayız yine burayı da aynı şekilde ikili olarak kutu tekniğiyle devam ediyoruz ortaya gelince arttıracağız şu köşeye gelince ipimizi kopartacağız ve burada diğer renkli ipimizi kullanarak burada yaptığımızın aynısını yapalım. Daha sonra da diğer köşeyi aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. 1 2 3 köşesini yaptık. Şimdi bu kısmı son köşesinin başlangıcını birlikte yapalım. Şöyle renkli ipimi alıyorum. Beyaz olduğu için üst kısma renkli ip yapacağız. İpime bir tane zincir şöyle çektim. Bakın burada köşeyi yaptığımız için burada şu köşeye batmıyoruz. Buradaki Bakın beyazla yaptığımız yer buradaki fıstık tepesine. Bakın buradaki fıstık tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık. Bakın karşıya bir fıstık. Yine ikili olarak topluyoruz. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. Karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın başlangıç bu şekilde. Daha sonrası ikili olarak diğer yerlerde yaptığımız gibi aynısını yapıyoruz. Bir tepeye bir karşıya. İkisini birden kapattım. bir zincir çektim <laughs> tekrar tepeye bir fıstık karşıya bir fıstık bir zincir çektim tam şu köşe noktasına gelene kadar ikili topluyoruz birden kapattım bir zincir çektim bakın yine tepe noktasındayım köşede bakın bir Şuradaki 1 2 3 4 5 altı tane kutumuz var şimdi buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum bunu her köşeye geldiğimizde yaptık kapattım bir zincir çektim tepeye bir fıstık daha 1 2 3. fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar şuraya gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Tam bir tane kalana kadar ikili olarak topladım. Şu bakın şu ortayı saymadığım zaman 1 2 3 dört tane yaptık. Şimdi <laughs> tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. Bakın buraya atlıyoruz. Diğer fıstık tepesine geçiyorum. Buraya bir fıstık. üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye 1 karşıya 1. Bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın buradan da şu ortayı bırakıyorum. Şimdi sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane kutumuz oluşmuş oldu çeviriyorum. Yine burada arkadaşlar ikili olarak toplayalım. Bu orta kısma bakın tam buraya gelince yine arttırmamızı yapalım. Buraya bakın şuraya gelince burada bir tane bırakalım. Burayı yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar bakın şu kısma geldim. Burada bir tane var. Şimdi buraya tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Bakın burayı atlıyorum. Diğer fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir. Karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Çevirdim. Yine ikili olarak arkadaşlar topluyoruz. Buraya gelince yine arttırmamızı yapıyoruz. Burada da yine burada yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Geri dönüyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın köşeleri tamamladım. Şöyle kenar oyasında yaptım. Şu kısmı da birlikte yapalım. İpimizi iki fıstık arasına sabitledikten sonra buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 3 zincir tepeye sabitledim. Tekrar 3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir çektim. Diğer fıstık arasında aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde fıstık yapıyorum. 3 zincir çekip tepeye batarak kirpik oluşturuyorum. Köşe kısımlarına da Şöyle ikişer tane yaptım. Yine arada üç tane zincir çekerek şöyle etrafını tamamladım. Etrafını yaptıktan sonra birleştirmek için de bir sonraki fıstık arasına giriyorum. Buraya bir fıstık kapatmıyorum. Pardon burayı kapatıyoruz. Tekli fıstık. 3 zincir çektim. Tepeyi sabitledim tekrar 3 zincir tepeye sabitledim tekrar 3 zincir çekiyorum burada ilk yaptığım fıstığın tepesine battım şöyle bir zincir çektim bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk yine çok güzel kolay bir model oldu Umarım sizler de beğenmişsinizdir başka bir videoda görüşmek üzere hoşçakalın